Beşyol Köyü Muhtarı Hasan Günaydın son zamanlarda artan elektrik, mazot ve gübre fiyatlarına değinerek çiftçilerin çok zor durumda olduğunu dile getirdi. Muhtar Hasan Günaydın yaptığı açıklamada bir hasat mevsimini geride bıraktık ve yeni bir ekim dönemine geliyoruz ama özellikle elektrik, mazot ve gübre fiyatlarının yüksek olması çiftçinin belini büküyor. Eğer devletimiz çiftçiye destek çıkmazsa bizler artık tohumları topraklarımızla buluşturamayacağız dedi.
Elektrik parası her hafta hafta başına zam geliyor. En azından devlet tarımsal sulama ile ilgili devletin bu elektrik sularla ilgili çiftçilere biraz destek çıkması gerekir. Zaten böyle gitse biz ekemez duruma geliriz. Çünkü gübre balı nasıl ekeceksin? Mazot da aynı şekil. İşçi de bulunmuyor. Böyle giderse zaten misal Cumhurbaşkanımız diyor ki çiftçi diyor köylünün efendisidir.
Milletin efendisidir.
Milletin efendisidir ama yok öyle bir şey hiç olmadı. Çiftçi şimdi ezillik halde, inan ki arazini ekemeyecek bir duruma geldi. Bir zor dönemde yaşıyor. Şimdi elektrik parası ben 1000 dönüm bir pamuk ekmişim. Şimdiye kadar 500 bin lira elektrik parası bana gelmiş. Sonuna kadar 1 trilyonu geçecek. Ben bu pamuğu neresinde bu altın olsa kilosu 20 lirada gelse yine çıkarmaz. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çünkü bunlar sadece bu elektrik parası.
Yani sadece su parası mı? Yani elektrik parası mı? Sulamayla ilgili.
Ha, sulamayla ilgili. Çünkü biz de bunları 3 kilometrede biz kendi imkanlarımızla çelik boru 12'lik boruyla yer altında su getirmişiz. Ama maalesef ekemez duruma düştük. Zaten çiftçinin yarısı bıraktı. Bizim burada da sontaj suları çıkmıyor. Çıksa bile yine elektrik parası fark etmiyor yani. Nereye gelsen aynı şekilde bu durumda ekemez hala geldik. İnan ki ekemeyeceğiz ya da gübre atmayacağız. Gübre atmasan da olmaz.
Evet, verim olmaz, rekolte olmaz.
Verim olmaz. Ha, zaten hele biz bekliyoruz neyin ne olacağını.
Yani sulama olmadan zaten tarım olmuyor.
Tarım olmuyor. Sulama da olsa bu elektrik parasının altında çıkılmıyor ki. Nasıl çıkacaksın?
Evet.
Yapamazsın yani.
Yani binlerce dönüm arazi bu ekin zamanında yatacak mı diyorsunuz?
Yatacak. Böyle olsa yatacak. İnanın ki yatacak yani. Zor durumda yaşıyor inşallah.
Peki buradan yetkililere mesajınız ne?
Yetkililerde mesajım diyorum ki yani çiftçilere biraz destek çıksınlar. Bu elektrik, mazot, gübre fiyatlarında uçunda bir indirim yapsınlar çiftçilere ki çiftçi de rahat işini yapsın.
Evet. Bu üç. Evet.
Ele olmasa işimiz boş. Şimdi Suriye'ye kadar gidiyor.
Evet.
Adıyaman'a gelmiyor. Adıyaman'ın arazisinin içinde Adıyaman'a bir faydası yok. Adıyaman'ın arazisi gitti yani ne olur bir baraj burada var. Bir pompalama yakın bir mesafede bir pompalama olsa Millet bari sular.
Evet.
Bu Besni arazisi. Hani Gömkan bilmem ne barajı diyorlar.
Çetintepe vardı.
Çetintepe barajı var. Nerede kaldı? Bunlar ne zaman yapılacak?
Evet.
Bile daha bak. Biz bu köyde ben 5 yıl muhtarıyım. Ben iki devrede muhtarım.
Evet.
Biz kanalizasyonu yaptık dediler. Tamam, kanalizasyonu köyün içinde yaptınız. Halen o çukurlar eşilmiş, ele daha duruyor.
Evet.
Ya böyle olacak şey, böyle olmaz yani, kimse buna sahip çıkmıyor. Çünkü
Hizmet yarım kalmaması lazım diyorsun.
yarım kalmaması lazım. Kanalizasyonu yapmışsın ama deposunu yapmamışsın. Daha neyi bekliyorsun? Yani devletin buna sahip çıkması lazım. Valimizin buna sahip öncelik yapması gerekir.
Öncelik etmesi lazım.
Neden bu köylerde kanalizasyon yapılmış ama depo yapılmamış? Ha yapıldı, yapılmadı yani.
Evet, altyapı var ama depolama yeri yok.
Bir şey yok.
Evet.
Depolama yeri yok. Yer vermişiz, yapılmamış.
Evet.